Hayat bir yolculuk. Her birimizin bu yolculukta kendine özgü bir hikayesi var. Ancak bu hikaye hiçbir zaman düz bir çizgide ilerlemez. Yol boyunca yanlış kararlar alırız. Düşeriz, kalkarız, bazen geri döneriz. Peki hiç düşündünüz mü? Bu hatalar, bu tökezlemeler olmasaydı bugün kim olurdunuz? Eğer tüm hatalarınızı düzeltmek için geçmişe dönebilseydiniz, kendinizden geriye ne kalırdı? Bir kitapta okuduğum şu söz, bu konuyu derinlemesine düşünmemi sağladı. Eğer tüm hatalarını düzeltmek için geçmişe dönseydin, kendini tamamen silmiş olurdun. Bu cümle, bana hayatımızdaki hataların ve kusurların sadece birer yanlış adım olmadığını, aynı zamanda bizi biz yapan temel unsurlar olduğunu fark ettirdi. Her birimizin geçmişinde keşke yapmasaydım dediği anlar vardır. Belki bir iş teklifini geri çevirdik, belki birine kırıcı bir söz söyledik, belki de yanlış bir ilişkiye tutunduk. Ama bugün dönüp baktığınızda bu hataların size neler öğrettiğini düşündünüz mü? Hayat bize derslerini genellikle acı deneyimlerle öğretir. Ancak bu dersler geleceğimizi şekillendirir. Yanlış bir karar bizi doğru bir yola sokabilir. Bir başarısızlık bizi daha kararlı ve daha güçlü kılabilir. Hatalar bir insanın hikayesini daha derin, daha anlamlı kılan bölümlerdir. Eğer bir roman düşünürsek, her iniş çıkış o romanı daha heyecanlı ve etkileyici yapar. Aynı şekilde hayatımızdaki kusurlar da bizi daha özgün ve eşsiz kılar. Toplum, mükemmel olma baskısını sürekli üzerimize yükler. Daha iyi bir kariyer, daha güzel bir görünüm, daha mükemmel bir hayat. Ancak gerçekte mükemmellik bir illüzyondur. Mükemmel olmaya çalışmak, aslında insanlığımızın özünden uzaklaşmak demektir. İnsan olmak, kusurlu olmak demektir. Hatalarımız, bize insan olduğumuzu hatırlatan izlerdir. Onlar olmadan kim olduğumuzu anlayabilir miyiz? Bir ağacı düşünün. Dalları eğrilmiş, bazı yaprakları solmuş, bazıları dökülmüş olabilir. Ancak bu ağacın hikayesidir. Bu hikaye onu diğer ağaçlardan ayıran şeydir. İnsanlar da böyledir. Kusurlarımız bizi diğerlerinden farklı kılan, bize kimlik kazandıran şeylerdir. Kusurlarımızla barışmak, kendimizi kabul etmenin ve sevmeye başlamanın ilk adımıdır. Ancak bu kolay bir yol değildir. Hepimiz içimizde bir eleştirmen taşırız. O eleştirmen sürekli geçmişteki hatalarımızı yüzümüze vurur. Neden bunu yaptın? Keşke farklı bir seçim yapsaydın.
Ama bu sesi susturmanın zamanı gelmedi mi? Kusurlarınızı kabul ettiğinizde özgürleşirsiniz. Çünkü kusurlarınızı reddetmek, onları bir yük gibi taşımak demektir. Ancak kabul ettiğinizde o yük omuzlarınızdan kalkar. Hatalarınızı, kusurlarınızı ve eksikliklerinizi kabul ettiğinizde daha gerçek bir insan olursunuz. Gerçek bir insan olmak, mükemmel olmaya çalışmaktan çok daha anlamlıdır. Her hata aslında bize bir şeyler öğretir. Belki sabrı, belki cesareti, belki de empatiyi. Bir zamanlar yanlış karar olarak gördüğünüz bir şey, belki de hayatınızın en önemli dönüm noktasıdır. Kaçırılan bir fırsat, sizi daha büyük bir fırsata yönlendirmiş olabilir. Bitmiş bir ilişki, size gerçek sevgiyi anlamanız için bir kapı açmış olabilir. Hayatın ironisi, bazen en büyük pişmanlıklarımızın bizi en çok mutlu eden şeylere yol açmasıdır. Hatalarınızı bir öğretmen olarak görün. Onlardan öğrenin ama onlara takılıp kalmayın. Geçmişe saplanıp kalmak, bugünü yaşamaktan alıkoyar. Bugün, dünün hatalarını telafi etme şansıdır. Ve unutmayın, bugünkü hatalarınız da yarınki bilgeliklerinizi şekillendirecektir. Kusurlarımız, aynı zamanda insanlığımızın güzelliklerini yansıtır. Kusursuz bir insan, derinliği olmayan bir insandır. Ama hatalar yapmış, kusurlarını kabullenmiş bir insan, hem kendisiyle hem de dünyayla barış içinde yaşayabilir. Çünkü kusurlarımız hayatımızın sanatıdır. Tıpkı bir ressamın tablosunda kullandığı her fırça darbesi gibi, kusurlarımız da bizi eşsiz bir sanat eserine dönüştürür. Bir Japon sanatında kırılmış bir vazo altınla tamir edilir. Bu sanatın adı kintsugi'dir. Kırılan yerler altınla doldurulur ve ortaya çok daha değerli bir eser çıkar. Kusurlarımızı da böyle görebiliriz. Onlar bizi daha değerli ve anlamlı kılar. Kendini affetmek ve başkalarını affetmek. Kusurlarımızı kabul etmek, kendimizi affetmeyi de beraberinde getirir. Kendimizi affettiğimizde başkalarını da affetmek daha kolay hale gelir. Çünkü kusurlarımızı kabullenmek, insan olmanın ne demek olduğunu anlamaktır. Hepimiz hata yaparız. Hepimiz kusurluyuz. Ama bu kusurlar aynı zamanda bizi birbirimize bağlayan şeydir. Kusurlarımız empati kurmamızı ve birbirimizi anlamamızı sağlar. Hayat bir yolculuk ve her bir hata bu yolculuğun önemli bir durağıdır. Eğer bugün geçmişte yaptığınız bir hata için kendinizi suçluyorsanız bir an durun ve düşünün. O hata olmasaydı bugün kim olurdunuz?
Belki o hata sizi güçlü birine dönüştürdü. Belki de o hata hayatınıza yeni bir anlam kattı. Hatalarınızdan utanmayın. Onları birer leke değil, birer yara izi olarak görün. Yara izleri bir savaşın kazanıldığını, bir mücadelenin verildiğini gösterir. Hayat, kusursuz olmaktan çok, kusurlarımızla barış içinde yaşamayı öğrenmekle ilgilidir. Unutmayın, hayatınızın her bir anı eşsizdir. Hatalarınız, başarılarınız, zaferleriniz ve tökezlemeleriniz. Hepsi sizi siz yapan şeylerdir. Hikayenizi kucaklayın ve gurur duyun. Çünkü bu hikaye sadece size ait. Ve bu hikaye kusurlarıyla birlikte mükemmel.